Salam, kanalıma və yeni videoma xoş gəldiniz. Bugün dostlar mən Labubu sifariş elədim. Labubu sifariş elədim deyəndə özümü hazırlamışam və sifariş kimi gələcək. Və çox həyəcanlı gözləyirik. Sizlərlə birlikdə Labubum gələndə açacağam. Həyəcanla gözləyirəm. Bəli dostlar, bir saat keçdi və hələ də gəlməyib. Dostlar, gəldi Labubum. Labubum gəldi. Gedim götürüm, tez tez götüreceğim, tez. Cəld götüreceğim, cəld. Bu imza bir dəqiqə gözləyin siz. Dostlar, Labubu geldi. Ve burada bir eksperiment vardı. Orada imza atın dedi. Tabii ki imzamızı da açalım biz. Biz imzamızı da atalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, attım. Biraz kötü oldu ama neyse. Buraya imza attım. Arkadaşlar öyle bildim. Video açılmış. O yüzden ben imzaları attım. Böyle göstereyim. Şöyleydi eksperiment. Evet, bunu gelip geri vereyim. Bu arada bilmedim video dayandı. Neyse gidip bırak. Sağ olun. Ben dostlar Labubu'nu açacağım. Çox heyecanla gəlirəm. Çünki ilk dəfə Labubu açacağım. Videolarıma baxıram. Başlayanda belə belə ekran dönür. Onun səbəbini bilmirəm bu arada. Başlamadan öncə elimizi bir spitləyək. Bu arada belə çəkəcəm. Burada Labubu kalın koyaq yerinə. Markanı qoyacağım yerinə. Evet, şunu da götüreyim. Burada bir bebek vardı. Boş adet. Evet, Labubu burada, çok heyecanlıyım dostum. Bir dəfə belə açmağı düşünmüşəm. Başlayaq. Dostlar, yeri dəyişdim, belə tərəfə elədim. Bir dəqiqə dostlar. Yəni ekran qabaq tərəfdədir, belə çəkəcəm videonu. Çox heyecanlıyım Labubu görmək üçün ilk olaraq əlimizi spitləyək. Biraz qəşəng bolca vuraq ki, qəşəng tərtəmiz olsun. İndi götürək içindən. İhtiyacı götürək ki, əlimiz təzədən dezinfeksiya onsuz da eləmək lazımdır. Elə Labubu gəldi. Ay, çox qəşəngdir. Neyse, bunu biraz spirtləyim. Çünki biraz dezinfeksiya yapalım. Evet, biraz da təzədən bunu alırdım. Əlimi təzədən dezinfeksiya edeyim. Evet, sizi çox gözlətmədən açmağa başlayacağım. Bu arada bu videonun part ikisinin gelmesini istiyorsa kanala abone olup like edip bildirim açmayı unutmayın. Bu arada bu videodan sonra belki part ikisi geldi. Şuraya bura. Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Ha. Şöyle Labubu üstü buradan açılmış. Böyle bir sticker var burada. Bir dakika. Evet, burada böyle stickerler var.
Hediye galiba bunlar. Neyse yapıştıralım yine de. Hangi renk çıkacak arkadaşlar? Sual da koymuşlar. Ben arkadaşlar istediğim bir renk var. Onu istiyorum. İstediğim renk biliyor musunuz arkadaşlar? Ne? Bakın şunlar var ya. Şunlar var ya. Ben bu kahveyi rengi istiyorum. Bir de mavi rengi istiyorum. Çünkü mavi rengi falan bir dakika dostlar. Bir şey oldu. Mavi rengi falan bayılırım ben. Kahveyi de çok güzel olur. Bu kahveyi bu arada arkadaşlar. Kırmızı değil. Aa, turuncu da çok güzel olur arkadaşlar. Neyse ben mavi istiyorum, turuncu istiyorum da kahve. Hepsi ne çıksa bir daha yeşil çıkmasını istemiyorum. Kalan hepsini bayılırım. Bir de arkadaşlar bu renk şu var ya tünkü. Bunun renginin çıxmasını istəmirəm. Neyse çox heyecanlıyım. Başlayaq açaq buradan. Stikerlər buradan götüreceğim. Oraya yapıştırım. Yapıştırım koyun burada. Neyse. Evet. Hazırsa açacağım. üç, iki, bir. Ah, açılmır. Ne bu bu? Nasıl açılmır? Aa, buradan açılışı varmış bunun. Açılım. Bu ne ya? Böyle paketi var. Neyse dostlar, bu arada biraz pis eləmişəm. Üzr istəyirəm sonra deyirsiniz pis, pis eləmişəm. Çünkü ilk dəfə eləmiş ola bilərəm. Evet, şuradan şuradan böyle yırtmalıyız. Yırtalım. Yırtamadım. Maket bıçağımı alayım ben bir. Şuradan. Şöylesine arkadaşlar çok yakın gelemiyorum. Çünkü hmm, neyse. Evet. Kesmeyeyim. Ay, kesmeyeyim ya da. Kessene. Çok fazla bastı. Kes. Kesti. Yok kesme. Neyse böyle açtım. Çok heyecanlıyım. Ne rengi çıxdı görün siz, siz görün, siz görün. Belədir. Ay dostlar mavi çıxdı. Ay, istediğim rengi çıxdı. Laba laba. La bu bu la bu la bu. Ay, istediğim rengi çıxdı. Rengi çıxdı. Mavi. Bu arada içinde nasıl var? Ay, kartı yokmuş. Neyse indi işaretleyək ki mavi renk bizə çıxdı. Şu, şu renk değil mi? Şu. Ben şimdi bunu işaretleyeyim. Şu, şu. Şuymuş arkadaşlar. Şu. Evet, işaretledim. Güzel. Böyleydi. Çok güzel ve çok güzel. Ay, çok şirin. Evet arkadaşlar bugünkü labumuzu açtık ve sağ olun. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.